Çok böyle siyaset, yani dediğim güncel politik meselelere dair bir şey söylemeyeceğim. Şöyle olduğunu düşünüyorum. Ee, Türkiye'de yaşanan şeyin hangisinin ak hangisinin kara olduğu belli. Ee, yani Gezi'den bu yana demeyeyim, Gezi'nin öncesinden bu yana e, Türkiye'deki A K P iktidarının uyguladığı e, gerici rejime karşı, gerici politikalara karşı e, bir tepki açığa çıkıyordu. Gezi bunun patladığı nokta oldu. Fakat Gezi'den sonra yaşadıklarımızı şöyle bir aklınızın, e, gözünüzün önüne getirirseniz e, acayip acayip şeyler yaşamaya başladık. Yani aklımızın hayalimizin almayacağı şeyler yaşamaya başladık. E, bugün ülkemiz artık e, çocuklara dinci vakıflarda tecavüz edilen bir ülke haline geldi. Bugün e, ülkemiz e, Halk Bankası Genel Müdürü'nün kendi evinde ayakkabı kutularıyla para sakladığı bir ülke haline geldi. Bugün ülkemiz e, bütün dünyada e, bu ülkeyi yönetenlerin e, aşağılandığı bir ülke haline geldi. Küçük düşürüldüğü bir ülke haline geldi. Dünyanın her yerinde insanlar Türkiye'yi yönetenlerle e, nasıl e, espriler yaptıklarını, hangi karikatürlere konu olduğunu biliyorsunuz. Bunları tekrar tekrar konuşmaya gerek yok. Bu her şeyden evvel bence, her şeyden önce e, bu ülkeyi yöneten onursuz grubun, bu ülkeyi yöneten hırsız grubun, bu ülkeyi yöneten çetenin e, karakteri bir yana bu ülkenin insanlar açısından çok küçük düşürücü olduğunu düşünüyorum. Bu ülkenin insanlar açısından çok gurur kırıcı bir durum olduğunu düşünüyorum. Çocuklara tecavüz eden insanlar, çocuklara tecavüz eden insanlar vali olarak atanıyorlar. Çocuklara tecavüz eden insanlar, tarım müdürü olan insanlar TÜBİTAK başkanı olarak atanıyorlar. Türk Hava Yolları Genel Müdürü olarak atanıyorlar. Bu ülkenin e, gerçekten aydın, gerçekten çağdaş, gerçekten eğitimli, gerçekten yurtsever insanlarının, gerçekten bilimi, aklı e, temel alan insanları bugün bu ülkede her gün bir kez daha aşağılanarak yaşamak zorunda kalıyor. Küçük düşürülerek yaşamak zorunda kalıyor. Gururu kırılarak yaşamak zorunda kalıyor. Bu eşitsiz durumu kırmamız gerektiğini düşünüyorum. E, güncel politik meselelere bu anlamıyla bahsetmeyeceğim. Türkiye'de ak olanın ne olduğu, kara olanın ne olduğu çok açık ortada. Bu ülkenin insanları bu konuda, bu ülkenin aydın insanları, bu ülkenin gerçekten yürekli insanları, bu ülkenin yurtsever insanları bunun ne olduğunu, bu tasnifin, bu ayrımın ne olduğunun çok farkında. Ama şöyle bir sorunumuz var. Çok ciddi bir sorunumuz var arkadaşlar. Bu ülkeyi yöneten topluluk, bu ülkeyi yöneten topluluk elindeki e, fiziki güç, askeri güç, polisiye güç, işte burada sohbet ederken bile gelen çevik kuvvetler, arkadaşlarımızı Gezi'de öldüren çevik kuvvetler, e, sivil polisler, bu ülkedeki askeri güç, bu ülkedeki iktidarın elinde bulundurduğu medya gücü, çeşitli baskı aygıtları Vesaire. Bunlar mevcut durumun, yani aramızdaki güç dengesinin, bu ülkeyi yönetenlerle yönetilemeyenler arasındaki güç dengesini olduğundan daha büyük hale getiriyor, daha korkutucu hale getiriyor diye düşünüyorum. Bu ülkede iyi yöneten topluluk epi topu aldığı oy seksen milyonluk ülkede yirmi yirmi beş milyonluk bir güce sahiptir. Oy verme alışkanlıklarının nasıl olduğunu bilirsiniz bu insanların aşağı yukarı. Ee, demek istediğim şu, beş altı milyonluk bir çekirdek ve etrafında kurulan bir para iktidarı, polis asker iktidarı bu ülkenin insanlarını her gün her yerde aşağılıyor, sömürüyor, madenlerde katlediyor, çocuklarına tecavüz ediyor. Ee, bütün liyakati ortadan kaldırıp devlet kurumlarına, etkili noktalara, bürokrasiye, kamu çalışanları alanına, her yere tarikat cemaat ilişkilerini yerleştiriyor. Bu gidişatın bozulması için bu ülkenin yönetilemeyen insanlarının, yani bizim bir şeyin farkında olmamız lazım. Türkiye'nin her gün her yerinde farklı bir direniş var, farklı bir muhalefet var. Biraz önce onu konuşuyorduk. Kadınlar, kadın cinayetlerini durduracağız platformu. Türkiye'de her gün kadınlara karşı ayrımcılık, şiddet, tecavüz, sömürü türlüsü yaşanıyor. Ama kadın örgütlerinin tek bir birleşik çatısı yok. Kadın örgütleri buna ayrı ayrı noktalarda direnmek zorunda. Çevreye dönük müthiş saldırılar var, doğaya dönük müthiş saldırılar var. Doğanın, doğaya karşı bu saldırılar karşısında direnenler hep ayrı ayrı noktalarda kümeleniyorlar. Ya da gençlik örgütleri, ya da başka başka konular, sendikalar, kamu çalışanları, işçi sendikaları. Türkiye'de şu anda yöneten bu topluluğu yenmemiz için, yani diktatörlüğü hedefleyen, krallığı hedefleyen, Türkiye'nin ilerici, cumhuriyetçi, devrimci birikimini, yani bu toprakların biriktirdiği birikimi yok sayarak diktatörlük ilan etmek isteyenler, isteyen bu faşist rejime karşı bir takım bir birleşik mücadele esas alarak direnmemiz gerekiyor. Her birimizin bulunduğumuz yerde tek başına bir anlamı yok ama birleştiğimizde çok farklı bir güçle bu iktidarı devirebilecek güce sahip olabiliriz. Gezi'deki gibi aramızdaki renklerin tonlarını biraz silikleştirmeye ihtiyacımız var. Farklılıklarımıza değil, e, aynılıklarımıza e, vurgu yapmamıza ihtiyaç var. Şunu söylemek istiyorum. Bizim arkadaşlarımız Meclis Başkanı İsmail Kahraman'ın e, laiklik anayasadan kaldırılmalı sözünden sonra meclisin önünde bir basın açıklaması gerçekleştirmek istediler. Anayasada olan bir ilkeyi meclisin önünde savunmak isteyen gençlere polis Atatürk'ün piçleri diye saldırdı. Dolayısıyla bu ülkede yaşayan insanların polisler tarafından her biri IŞİD'le aynı duygu durumuna sahiptir arkadaşlar. IŞİD'çiler nasıl bomba atıyorlar, bombalıyorlarsa, insanların kafalarını kesiyorlarsa aynı duygu durumuna sahip polisler insanlara laikliği savundukları için Atatürk'ün piçleri demişlerdir meclisin önünde. Dolayısıyla insanlar arasındaki ayrım çizgilerini Silikleştirmeye ihtiyacımız var. Farklılıklarımıza değil, aynılıklarımıza vurgu yapmaya ihtiyacımız var. Bu ülke, kazanılması gereken bu ülke. Bu ülke Fatih Sultan Mehmet'in işte İstanbul'u fethinin bilmem kaçıncı yılında fetih, fetih şöleni falan yapıyorlar. altmış dört milyon lira para harcamışlar. Bu ülke kardeşini katleden, kardeşini katleden gerici, gerici padişahların değil, bu ülke imparatorluğa karşı direnen Börklüce Mustafa'ların ülkesi, Şeyh Bedrettinlerin ülkesi, Torlak Kemal'lerin ülkesi, Pir Sultan Abdal'ların ülkesi, Ali İhsan Korkmaz'ların ülkesi, Mahir Ziyalar'ın ülkesi, Deniz Gezmişler'in ülkesi. Bu gücümüzün farkına varmamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum.